Evlilik ve kız isteme adabı. Allahu Teala'ya hamd, Resulüne, âli ve ashabına salatü selam olsun. Değerli kardeşlerim, bugün evlilik, eş seçimi ve özellikle kız isteme adabından bahsedeceğim inşallah. Rabbim güzel anlamayı ve gereğiyle amel etmeyi cümlemize nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, nikah, evlilik, bir erkekle bir kadın arasında Allah Celle Celaluhu'nun koyduğu kanunlar çerçevesinde akdedilen muameleye denir. Nikah yani evlilik, daha önce birbirine yabancı olan iki şahsı yine Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle elbise ile beden gibi uyumlu kılan, birbirinin ayıbını örten, birbirini olumsuz etkilere karşı koruyan, dostluğa ve samimiyete kavuşturan ciddi bir akittir. Nikah, Allah'ın emri, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize tavsiye ettiği önemli bir sünnetidir. Evlilik sebebiyle taraflar, cennet kokularını yuvaya taşıyacak olan çocuk sahibi olacak ve kadın, anne, erkek de baba ünvanına kavuşacaktır. Evlilik, Allah'ın emri ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bize tavsiye ettiği önemli bir sünnettir. Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Nur Suresi 32. ayeti kerimede şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enkihul eyyama minkum ve's-salihine min ibadikum ve imaikum. İn yekûnû fukarâ'e yuğnihimullahu min fadlih. Vallahu vâsi'un alim. Sizden bekar olanları, kölelerinizden ve cariyelerinizden durumu uygun olanları evlendirin. Eğer bunlar yoksul iseler, Allah onları lütfuyla zenginleştirir. Allah lütfu geniş olandır, hakkıyla bilendir. Evlenme hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Men tereket tezvice mehafetel aileti feleyse minna. Geçim korkusu sebebiyle evlenmeyen bizden değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir diğer hadis-i şerifinde de şöyle buyurmuştur.
Tezevvecû fe inni mükâthirun bikumul ümem ve lâ tekûnû kerahbâniyetin nasârâ. Evlenin, ben sizin çokluğunuzla diğer ümmetlere karşı iftihar ederim. Hristiyanların rahipleri gibi olmayın. Bu sebeple Hristiyanlarda olan ruhbanlık, yani hiç evlenmeme şekli bizim dinimizde kesin olarak yasaklanmıştır. Ancak erkeklikten dolayı bir sakatlığı varsa veya evlenmeyi istiyor da kadınlar tarafından farklı sebepler öne sürülerek kabul görmüyor ve bu nedenlerden dolayı da evlenme imkanı bulamıyorsa müstesna. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadis-i şerifinde de şöyle buyurmuştur: Nikah benim sünnetimdir. Kim benim sünnetimle amel etmezse benden değildir. Evlenin, zira ben diğer ümmetlere karşı sizin çokluğunuzla iftihar edeceğim. Her kim güç ve kuvvet sahibi ise hemen evlensin. Her kim de evlenme imkanı bulamıyorsa o kimse de nafile oruç tutsun. Çünkü orucun şehveti kıran bir özelliği vardır. Evliliğin faziletine dair de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır: Men nekeha lillah ve men enkeha lillah istahakka velayetallahi azze ve celle. Allah için evlenip Allah için evlendiren Allah'ın dostluğunu kazanır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir diğer hadis-i şerifinde de şöyle buyurmuştur: Evlenen kimse dininin yarısını korumuş olur. Artık diğer yarısında da Allah'a karşı gelmekten sakınsın. Eş seçimi. Huzurlu bir ailenin oluşumunda en önemli mesele eş seçimidir. Eş seçiminde hassas davranan bir Müslüman için hayat daha kolay ve daha huzurlu olacaktır. Kişinin eşi demek, ömür boyu kendisiyle hayatı paylaşacağı en yakın arkadaşı demektir. Eş seçerken ya ömür boyu huzur ve mutluluğun ya da ömür boyu huzursuzluğun seçileceği unutulmamalıdır. Her konuda olduğu gibi eş seçiminde de danışmanımız gereken ilk merci, biz ümmetine çok düşkün olan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olmalıdır. Eğer o rahmet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiyeleri doğrultusunda hareket edersek, hem dünyamız hem de ahiretimiz mutlu olur. Fakat bizler ümmetine çok düşkün olan, sıkıntıya düşmemiz kendisine ağır gelen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi değil de nefsimizi ve nefsine uymuş insanları dinlersek, dünyada da ahirette de zarar edenlerden oluruz.
Kainatın Efendisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Kadınla ya malı, ya güzelliği, ya soyu ya da dini için evlenilir. Sen dindar olanı tercih et. Eğer dindar olanı tercih etmezsen elin topraklanır, fakir olursun. Güzellikleri için kadınlarla evlenmeyin. Olur ki güzellikleri kibir ve gurur sebebiyle ahlakça düşmelerine sebep olur. Onlarla malları içinde evlenmeyin. Zira malın onları azdıracağından korkulur. Kadınlarla dindar ve ahlaklı oldukları için evlenin. Şüphesiz burnu kesik, kulağı delik, siyahi dindar bir cariye, dindar olmayan hür kadından daha üstündür. Eş seçiminde yüz güzelliği aranan ilk özellik olmamalıdır. Eş seçerken aranacak ilk vasıf ahlak ve dindarlık olmalıdır. Zira yuvanın huzur, uyum ve mutluluğunu sağlayacak sağlam bir temel üzerine bina edilmesi gerekir. Bu temel din ve ahlaktır. Dindarlık yaşlandıkça artar, ahlak ise zaman ve tecrübelerle daha da olgunlaşır. Asıl güzellik ahlak güzelliğidir. Çünkü ahlakı güzel insan her yaşta güzeldir. Atalarımız bu gerçeği ne güzel ifade eder. Yüzü güzel olana 40 günde doyulur, huyu güzel olana 40 senede doyulmaz. Zenginliğine güvenme, bir kıvılcım bitirir, güzelliğine güvenme, bir sivilce yitirir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kız velilerine tavsiyesi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kızı olanlara buyuruyor ki, dininden ve ahlakından memnun olduğunuz birisi kızınızı istemek için size geldiği zaman kızınızı onunla evlendirin. Eğer böyle yapmazsanız yeryüzünde büyük bir fitne ve fesat çıkar. Birisi Hasan-ı Basri Hazretlerine benim kızımı çok isteyen var, kime vereyim diye sorduğunda Hasan-ı Basri Hazretleri kızını dindar birisine ver. Eğer onu severse ona değer verir. Sevmeyecek olsa bile ona zulmetmez diye cevap verir. Eş seçiminde anne babanın rızası. Eş seçerken mutlaka anne babanın rızasını almak gerekir. Anne babaya karşı gelmek doğru değildir. Anne babasını dinlemeyen ve hürmet etmeyen kimseler kendi çocuklarından hürmet göremezler.
Rabbimiz Celle Celaluhu Nur suresinde "Ey veliler, bekarları evlendirin" buyurarak evlendirme işini velilere, anne babalara bırakmıştır. Zira gençler hayat tecrübelerine sahip olmadıklarından fiziki ve maddi güzelliklere kapılarak ileride başlarına gelecek olayları düşünemeyip zarara uğrayabilirler. Bu konuda anne babanın tavsiyelerine uymak hem Rabbimizi hem de onları memnun edecektir. Gençlerin beğenmediği kişiler dindar ve ahlaklı ise anne babalar maddi menfaatler gibi geçersiz sebeplerle gençlerin evlenmelerine engel olmamalıdırlar. Kız isteme adabı. Müslüman bir kimse kendisine uygun olduğuna inandığı herhangi bir kızı veya dul kadını Allah Celle Celaluhu'nun emrine ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uygun olarak kendisi veya velisi kızın velisinden isteyebilir. Kızın velileri kızlarını vermeyi uygun görüyorlarsa erkek tarafından gerekli araştırmayı yapmak üzere belirli bir zaman isterler. Bu zaman zarfında erkek hakkında sürekli araştırmayı yapar ve verip vermeyeceklerine karar verirler. Bu konuda akrabalarına danışmayı ve istihare yapmayı da ihmal etmemelidirler. Alınacak kimse eğer kız ise anne babasına, dul ise kendilerine müracaat ederek fikrini alırlar. Dul kadınların bizzat kendisiyle konuşup karara varmak daha uygun olur. Kıza da bu evliliğe taraftar olup olmadığı sorulur. Kız bizzat kabul ettiğini söylüyor veya sükût ediyorsa mesele tamamdır. Zira sükût ikrar yani kabul etmek demektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dul kadının görüşü alınmadıkça başkasıyla nikahlanamaz. Bekar kızın da izni alınmadan başkasına nikahlanamaz. Sahabe-i kiram sordular: Ey Allah'ın Resulü, bekar kızın izni nasıl olur? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, onun izni sükût etmesidir. Kız tarafı erkek tarafından istedikleri zaman zarfında gerekli her türlü araştırma ve soruşturmayı yapıp akrabalarla istişarede bulunur ve verip vermeyecekleri hususunda kesin karara varırlar. Eğer vermeyeceklerse kusura bakmayın, kızımız daha küçük, şu anda evlenmeyi düşünmüyor, kısmetinizi başka yerde arayın, Allah yardımcınız olsun gibi nazik ifadelerle vermeyeceklerini kesin olarak ifade etmelidirler. Onlara yumuşak davranıp tekrar tekrar gelmelerine meydan verip boşu boşuna onlara vakit kaybettirmek doğru değildir.
Erkek tarafı da olsa, kız tarafı da olsa bir diğeri hakkında araştırma yaparlarken sadece bir yere sormakla yetinmemelidirler. Çünkü sordukları kimse onun düşmanı olabileceği gibi kızı kendine veya çocuğuna almayı da niyetli olabilir. Hatta kendisini çekemeyen biri de olabilir. Bu durumda kızı almaktan vazgeçirmek için kendisine sorulan kimse yalan da konuşabilir ve iyiye kötü, kötüye de iyi diyebilir. Bir kıza talip olunacağı zaman ilk araştırılacak şey o kıza başka talipli bir kimsenin olup olmadığıdır. Eğer kıza daha önce talip olan biri varsa o aradan çıkıncaya kadar beklemeli ve kız tarafı kızlarını kesin olarak kendilerine vermeyeceklerini bildirdikten sonra talip olmalıdırlar. Zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem herhangi biriniz mümin kardeşinin istediğine talip olmasın. Ancak birincisi vazgeçmiş veya ona izin vermişse o müstesnadır buyurmuştur. Bu arada boşanmış veya kocası ölmüş olup da henüz daha iddet bekleyen kadına da açıktan evlenme teklifinde bulunmak doğru değildir. Kız istemeye gelen taraf şayet kız tarafının istemediği bir kimse ise onlara karşı kızgın, kibirli ve mağrur bir tavır takınıp İslam'a ve insanlığa yakışmayan davranışlar içine girilmemelidir. Karşı tarafın kalbini kırmadan nazik bir eda ile karşılık verecek cevabı vermeli ve evinden böylece uğurlamalıdırlar. Kız isteyen taraf, yani erkek tarafı, kız tarafının verdiği kesin cevabı aldıktan sonra kız tarafına kırılıp darılmadan demek ki nasip değilmiş, bunda da bir hayır vardır deyip tekrar tekrar rahatsız etmemelidirler. Zora koşmaya kalkmayıp nasiplerini başkasında aramalıdırlar. Kızın ve velisinin rızası olmadan zorla almaya kalkmak veya kaçırmak hiç yakışığı olmayan, bazen de büyük felaketlere sebep olan bir davranıştır. Hele kızı kaçırıp nikahsız bir şekilde beraber olmak hem ahlaksızlık hem de büyük günah olduğu gibi barbarlıktan başka bir şey de değildir. Dünürlükte dikkat edilmesi gereken hususlar. Dilimizde kız isteyen kişiye dünür, yaptığı hizmete de dünürcülük adı verilmektedir. Bu gibi iş gören şahısların dikkat edeceği bazı hususlar şunlardır. Kötü kimselere aracılık yapmamak, dünürcülük yaparken yanlış beyanda bulunmamak.
Bir kimsenin talip olduğu kadın veya kıza o şahıs vazgeçmedikçe veya izin vermedikçe dünür göndermemeli ve aracılık yapmamalıdır. Bir de kocası ölmüş bir kadına 4 ay 10 günlük iddet içerisinde yahut kocasından boşanmış bir kadına boşanma iddetini beklediği sırada açıkça talip olmak, dünür göndermek de caiz değildir. Değerli takipçilerim, İslam'da evlilik ve kız isteme adabıyla ilgili sizlere bilgi verdim. Rabbim istifade edenlerden eylesin. Rabbim yuvalarımıza mutluluk ve huzur ihsan eylesin. Allah'a emanet olunuz.